Selamlar dostlarım. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun en son büyü masamızla falan ilgilendikten sonra bırakmıştık biliyorsunuz. Büyü masamız arkadaşlar şu anda level olarak bayağı iyi bir durumda. Şimdi e, ben elmas küreğime bir şey basmıştım. Basit bir büyü bastım. En düşük büyü, büyüyü bastım ve gelen bu arkadaşlar. Servet bir ve verimlilik iki. Çok iyi büyüler değil ama e, sırf denemek için bastım. Şimdi yorumdaki bazı arkadaşlarımız e, ufak bir tartışmaya girmiştik. Çok, e, tartışma değil de aslında ufak bir münazara diyelim. E, demişlerdi ki abi on beş kitaptan sonra otuz levelin üstüne çıkmıyor. Ben de aynen şöyle demiştim. on beş level on beş kitaplıktan sonra otuz levelin üstüne çıkmıyor fakat büyülerin kalitesi değişiyor. Bunu şimdi bir test edeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kılıcımı koyduğum zaman şu haliyle bana sonda ne veriyor? Eklem bacaklılar dört, darbe üç, kırılmazlık iki. Şimdi bir deneyelim abi. Öncelikle şu en üsttekileri kıracağım. Şu anda on beş tane kitaplık olması lazım burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tam on beş tane var abi. Şimdi bir deneyelim. Bakalım. O eklem bacaklar count dört, darbe <laughs> kırmaz değişmemiş. Demek ki gerek yokmuş arkadaşlar. Bilmiyorum ama e, şeyde e, ne derler ona? Wikisine bakmıştım. Wikisinde diyor ki daha farklı çeşitli büyüler için ekstra kitap ekleyebilirsiniz falan yazıyordu. E, demek ki arkadaşlarımızın dediği doğruymuş. Ekstraya gerek yok ama şimdi bunları bir tamamlamak istiyorum tekrardan. Belli olmaz abi. Belki bu haliyle hani eklem bacaklar dördü veriyordur ama yanında üç büyü veriyordur mesela. Ekstra bir şey taksam atıyorum. Ekstra kitapları taksam belki üç yerine beş büyü birden verecek. Şimdi Wiki'de o tarz bir şey yazıyordu. Tam hatırlamıyorum ama o tarz bir şey yazıyordu abi Minecraft Wiki'de. Sadece gece oluyorsun diyor. Gece oluyordu. Heh, tamam şimdi uyuduk. O kitapları tekrar bir tamamlayayım abi. Bir bakalım. Çünkü belli olmaz. Şimdi büyüleri bir kere yapacağım abi. Bu arada onu tamamladıktan sonra da Nether portalını bugün inşa ediyoruz. Zaten video isminden de anlayacağınız üzere. Nether portalına edelim abi artık inşaatımızı ki level lazım bize. Nether'da biliyorsunuz kuars kristali midir nedir? Öyle bir taş var. O taşla çok felaket level kasılıyor ve o taştan Nether'da çok fazla var arkadaşlar. Bir değil iki değil. Çok felaketler de var. O yüzden Nether'a bir noktada gitmek zorundayım. Yapabilecek başka çaremiz yok. Zaten her türlü gitmek zorundayız. Yeni büyüler yapacağız. Kaleleri araştıracağız. Çok fazla yapılacak şey var dostlar. Minecraft'ta yapılacak şeyler bitmez. Tamam. Elimdeki odunlar yeterli olur. Gidelim tamamlayalım abi kitaplığımızı tekrardan. Şu şekilde. Umarım e, benim bu yaptığım mevzuda gerçekten işe yarıyordur dostlar. Çünkü biliyorsunuz bakın kitapları yan yanına koyduğumuz zaman bu kitaplardan bile güç alıyor arkadaşlar. Yani güç alması demek bir faydası var demek yani bana kalırsa. Sadece atıyorum eklem bacaklar kıyameti dört birinci büyü ama geri kalanları da güçlendiriyordur diye düşünüyorum. O yüzden ben geri kalanların da devamını getireceğim. Mesela Servet iki var. Servet üç de var ama niye Servet üç gelmiyor mesela? Demek ki belli bir noktaya kadar takmamız gerekiyor. Yine kitaplığı tamamlamamız gerekiyor dostlar. Öbür türlü işe yaramıyor olabilir. O yüzden ne yapacağız? Bir yerlerden at bulacağız abi. Devam ettireceğiz. Şimdi bir yere gitmeden önce hızlıca bizim şu hayvanlarımızı bir çiftleştirelim ve çoğaltalım arkadaşlar. Sayılarını biraz arttıralım. Bu arada karpuzlarımız da büyümüş. Evet, domuzlarımızın durumu iyi. Bayağı bir yavru oldu. Domuzlar zaten sırf et için büyütülür arkadaşlar. Başka bir esprisi yok. Şöyle yumurtalarımızı bir toplayalım. Bunlarla yiyecek miyecek yaparız. Bir şeyler yaparız. Güzel. Bayağı da bir tavuk yavrumuz oldu. Şimdi hemen ineklerimizi de bir çoğaltalım abi. İnekler çok yer kaplıyor ya. Güzel abi. Yavrularımızı da bayağı bir arttırdık.
Dostlar şimdi ezanın bitmesini bekledim. O arada da obsidyen kırıyordum. Şöyle hızlıca iki tane obsidyen kırayım ve şöyle bir şey de fark ettim. Ben videoyu durdurdum ezanın bitmesi için ama e, açmayı unuttuğum için bir süre konuşmuşum birkaç dakika kadar. Az önce fark ettim. O arada tabi e, obsidyenleri yerleştirdim ama orada tabi eksikler vardı. Ufak bir e, şey hatası yaptım. Ne derler ona? Hesaplama hatası yaptım ve bu şekilde portalımız olacak. Şimdi tabi yüksek yüksek mi bilmiyorum. Yüksek de olmayabilir. Hemen çakmağımızı yapalım ve portalımızı yakalım. Nether'a gidelim. Bakalım yakınlarda aradığımız yer. Aa, çakmak taşım ve çakmağım çeliğim varmış la direkt. Güzel, fark etmem iyi oldu. Haydi bismillah. Evet, portalımız hazır gençler. Hadi bir gidelim bakalım. Ne varmış ne yokmuş görelim. Umarım güzel bir lokasyonda bizi çıkartır ki şöyle rahat. Aha, daha derine inmemiz ge gelişmemiz gerekiyor falan filan. Evet, gast var ve etrafta bayağı bir magma şeyi var. Bu arada bizim portal çok değişik bir yerde çıktı ya. Abi burası pek iyi değil açıkçası baktığımız zaman da. Neyse şuradan biraz magma topu elde edelim. Şuraya baksanıza, buralar çok sakat bir arkadaş ya. Aa, kale lan, kalenin dibinde çıkmışız. Kale. Vay be. Kale çıkmış arkadaşlar. Gayet güzel. Yani buraya su koysak tabi su gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Jortingen oluyordu değil mi? Şimdi burada kale vardı arkadaşlar. Buraya daha sonra gelelim. Burası şu an benim için sakat abi. Eşyalarımı şu an kaybetmek istemiyorum. Aklımda daha farklı bir fikir var arkadaşlar. Burası dursun, zaten evimizin dibi. Buraya gene geliriz. Zaten kaleye gireceğiz. O ayrı mesele de. Burası bizim işimizi şu an görmüyor arkadaşlar. Şimdi atımıza bineceğim. Bize iki tane daha değil, bir tane obsidyen yeterliydi galiba. Bir tane obsidyen bulayım. Biliyorsunuz ki bizim şu dağın arkasında bir tane hazır portal kalıntısı vardı. Hazır portal kalıntısında bir taş eksik. Taşı koyacağız. Çakmağı bir çakacağım abi. Bakalım. Belki çok daha güzel bir yerde portalımız açılır diye düşünüyorum. Şöyle düzlük, lavın az olduğu bir arazi olsun benim için başka bir şey önemli değil arkadaşlar. Evet bakalım. İnşallah bu sefer tamamlanır. Haydi bismillah. Evet. Umarım umarım düz bir yerde çıkar abi. İnşallah düz ve lavın az olduğu bir yerde çıkarsın. Abi gene mi ya? Bu sefer neredeyiz? Allah Allah. Bu sefer kapalı bir alandayız. Şöyle bir yukarı çıkıp kontrol etmek istiyorum da yine aynı biyom yani. Biyomda bir farklılık yok. Ya madem buradayız şu küçük elemanı bir indireyim. Gel bakayım. Yok, çıkmadı. Aha, kalenin de burada devamı var arkadaşlar. Çok fazla uzaklaşmadığımız için tabii kale buradan da devam ediyor ama dediğim gibi buralar bizim için pek verimli yerler değil abi. Bakın şurada kazacak taşlar var da güzel de X P veriyor aslında. Fena da vermiyor. Ama daha da uzaklaşmam lazım belli ki. Çünkü buralar pek bize göre değil arkadaşlar. Eğri oturup doğru konuşalım. Hızlı X P kasamam yani. Düz arazi değil. Yoksa arazide de bir sıkıntı yok aslında baktığınız zaman. Evet, kara taş diye geçiyormuş şu siyah olanlar. Şimdi abi bir bu tarafa kurduk. Bir evimizin orada var. Bir de evimizin tam tersi istikamette. Öbür tarafına doğru gidelim. Bir de o tarafta bir kurmayı deneyelim bakalım ne çıkacak şansımıza. Tam şu taşlık arazinin uç kısmına tam burada. Patlatalım gitsin abi tam buraya ya. Ne uğraşacağız? Şimdi şöyle koyuyoruz. Sonra bunları koyuyoruz. Sonra bir, iki, üç. Sonra bir, iki, üç. Bu taştan koyuyoruz. Bu taştan koyuyoruz. Bunları koyuyoruz ve okey. Haydi bismillah. Şimdi at paşa sen bir yere gitme. Ben bir gidip bak geleyim. İnşallah düz bir arazide çıkarız ya. Aa, şansa bak. Tam kalenin üstü.
<laughs> Ya abi ben kaleden uzaklaşmak istedikçe oyun bizi kalenin oraya koyuyor ya. Vallahi billahi arkadaş. Neyse artık şansımızı deneyelim, bir değerlendirelim bakalım. Bu kadar geldik abi yani, yapacak bir şey yok. Tabi arkadaşlar bu kale çok büyük bir kale ve yeni bir biyom var burada. Çok enteresan. Bu kale çok büyük bir kale olduğu için her yerden bir erişim oluyor. O kadar çok portal koymuşuzdur ki belki. Anlatamam yani. Burada blaze'ler var. Burası bizim geldiğimiz yoldu galiba. Aman aman ölmeyelim. Ölürsek abi olmaz. on bir tane de okumuz var. Biraz az sayısı ama idare eder. Oo, siyah iskeletler. Portalımız da burada. Bunu da kaybetmemek lazım. Burada ne var? Ha, burada blaze doğumu alanı varmış. Tamam, burası dursun abi. İşimize yarayacak illa. Siyah iskeletler var yine. Of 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 of. Yalnız bu iskelet benim peşimi bırakmayacak. Lan ne oldu? Abi bari sandık mandık bir şey bulak ya. Ben şimdi sandık bulmayı da bekliyorum. Ha belli olmaz. Birkaç sandık odası bulursak, bir de o büyülü ki vardı burada bir yerde. Nedir? Wart mıdır nedir o? Onlardan bulursak iyi olur. Aha, kılıcı düştü lan. Şansa bak. Tabii bunların kafası düşmesi lazım. Kafası çok değerli diye biliyorum. Çok güçlü bir boss vardı. O boss'u çağırabiliyorduk onunla. Abi bura çok sıkıntılı. Ee, geldiğim yol mu orası ya? Orası benim geldiğim yol. Abi siz nereden çıktınız? on üç tane okum var. Şimdi önce yolu açmam lazım. Ya fena vuruyorlar ya. Oklarım da bitmek üzere. Eve gittiğimde bol bol ok yapacağım abi. Evet, Blaze çubuğu çıktı. Bir tane Blaze çubuğu elde et. Bununla tabii ateş direnci bile o tarz bir büyü yapılıyordu. Sandık bulmayı bekliyorum. Şimdi de nereden bulacağız, o da var. Yemek konusunda sıkıntımız yok da işte. Bir de sandıkları bulacağımız odaları bulmak var. Yani o da biraz uğraştıracak. Yani burada da bir magma varmış. Reis ama siz de hiç magma topu çıkartmıyorsunuz ki ya. Senin hiçbirinden magma topun çıkmadı ya. Nasıl bir şeysin sen anlamadım. Şimdi arkadaşlar bu iş böyle olmayacak belli ki. Aha sandık. Ahan da sandık. Ahan da sandık. Şimdi seni ben nasıl temizleyebilirim oradan? Şöyle indirebilirim. Tamam, seni tertemiz et. Abi sandık. Ne var? Altın şey eğer var. O ne lan? Magma küpüymüş ya. Haydi bismillah. Eğer var gene. Gene altın ve demir var. Şöyle elmas zırh mır ya da elmasın kendileri falan çıkıyordu ya. Onlardan yok mu? Haydi bismillah. Oğlum bu boş. Buna bakma. Ha, buna bakmışız, doğru. Şimdi burası pek geniş değil ya. Bizim farklı bir yerden bir nokta bulmamız lazım. Gene kılıcı çıktı abi. Şöyle birleştirelim, ne olur ne olmaz. Kömür çıktı. Abi aha, öldürün abi onları, öldürün. Şimdi burada devam edersek evet. İşte burada aradığımız o bitkiler. Abi bunları evde yetiştireceğiz. Şimdi şu kumuna ihtiyacımız var bizim. O zaman bu ne demek biliyor musunuz dostlar? Artık büyü işlerine ufaktan girişiyoruz demek. Ruh kumumuz var. Nedir? Yumrusu diye geçiyormuş bunun ismi. Şöyle birazcık devam edelim. Kale zaten devam ediyor. Yukarı doğru çıkıyoruz. Buralarda illaki bir sandık mandık bir şey çıkar herhalde ya. Burası bana bir yerden tanıdık geldi ama. Tamam, bizim portal burada. Burada da bir spawner var galiba. Şuradaki kara iskelet spawner'ı olabilir. Aha, korkunç bir ürkütücü. Aha, kafa çıktı. Güzel. Wither iskeleti kafası çok nadir bulunan ve özel bir şey bu arkadaşlar. Ve burada spawnerları varmış. İyi. Keser keser takılırız abi, ne diyeyim yani. Evet bakın şurada da lavda yüzen yaratıktan var. Şöyle göster. Şu an üşüyor tabi de lavın içine girdiği zaman, hatta şöyle olmuş bakın, üstüne yavru binmiş. O yüzden üşüyor gibi duruyor. Şimdi anlaşıldı. Aşağısı tabi çok sakat ama riske atmak istemiyorum şu an. Şurada e, bazı noktalar var. Oralara gidebiliriz diye düşünüyorum. Birazcık daha alt katlar diye geçiyor. Tabi ben aradığım şeyi tam bulamadım ama yine de bir şeyler elde et diyebilirim dostlar.
Evet, burada bir Nether Wart'un olduğu bir yer daha buldum. Kalenin devam eden bir noktasını daha buldum arkadaşlar. Farklı bir yola çıktım diyelim. O yoldan devam ettim ve buraya geldim. Şimdi bayağı bir Nether yumrusu oldu elimizde. Şöyle bir devam edelim. Belki bir birkaç sandık daha bulursak içinden güzel bir şey çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Elmas olur, başka bir şey olur. Ne bileyim, bakın ha burada bitti. Daha da devam etmiyor abi. O zaman bu kalenin farklı bir yerlerinde çıkıp oralardan araştırma yapmamız gerekiyor arkadaşlar belli ki. Evet, burada da bir sürü elemanlar var. Aha, bir tane magma küresi çıktı. Güzel. Abi onu bir ikileyelim, üçleyelim. Aha, iki tane oldu. Abi bak bu verimliymiş. Şimdi bir şey atıp onları almak istiyorum. Yok olmasınlar. Hadi yavrum, bir iki tane daha. Hadi be. Neyse, iki tane bulduk arkadaşlar en azından. Bu aralar tertemiz de dostlar benim e, level kasmam için aslında başka bir yöntem kalmadı. Mecbur buradaki slotların hepsini keseceğim. İşte iskeletler geldikçe iskeletleri keseceğim ve X P'mi bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Benim başka çarem kalmadı. Çünkü e, yirmi en azından otuza tamamlayayım abi. Kılıcım güçlensin. Kılıcımı güçlendirsin ki bir sonraki gelişimde tam güçte burada olayım. Zaten e, bulmamız gereken bazı şeyleri bulduk. Bakın magma kremi bulduk. E, blaze çubuğu bulduk. Bunlar büyü yapmak için bize gerekli olan bazı malzemeler. Şimdi bizim portalımız da şurada bir yerdeydi de yukarı çıkacak yolu arıyorum. Evet, şimdi burada bol bol görüyorsunuz siyah iskelet çıkıyor. Bol bol bunları keseceğiz abi. Bunlar güzel X P veriyor. Zaten yirmi altı leveliz. otuz yapma bu iş okeydir. Aha, kafa düştü galiba. Evet. İkinci bir nether kafamız daha düştü. Güzel. Abi nether kafasını bir tane daha bulursak ilerleyen zamanlarda o boss'u da yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Tam otuz level olduk. Abi gideceğim. Hızlıca gidelim. Çünkü video yaklaşık bir saattir çekimdeyim. Akşam on bir oldu. Bayağı da uykum geldi dostlar. Biraz yorgunluk var üstümde. Bizim eşek at artık her neyse burada. Güzel. Şimdi abi eve bir gidelim. Kendimizi güçlendirelim abi. Bir dahaki sefere çok daha iyi geliriz. Fakat buraya değil de ee, diğer tarafa doğru bir portal açmayı deneyeceğim. Bir de o şekilde bir deneyelim. Çünkü tamam kale ama kale de pek kale değil arkadaşlar ki bulmamız gereken kalelerdeki asıl şeyleri bulduk. Size şöyle göstereyim abi. Bakın eğer falan var, ıvır zıvır var. Bakın iki tane magma kremi buldum. sekiz blaze çubuğu ve en önemlisi de nether yumrusu. Büyü yapmak için nether yumrusu, daha doğrusu iksir arkadaşlar yapmak için nether yumrusu şart. Nether yumruğunuz yoksa iksir yapamazsınız hiçbir şekilde. Yani yaparsınız da çok dandik iksirleri yaparsınız. Onun dışında asıl bulunması gereken önemli şeyleri bulduk abi. Bu zaten bizim için önemli olan. İlerleyen zamanlarda iksir işlerine de ufaktan bir girişirim dostlar. Ve atıma hasar verdin abi. üç damage yedi direkt. Bu arada zamanında bu evimize doğru giden bu yolu yapmakta gerçekten iyi etmişiz dostlar. Şu an bak çok rahat bir şekilde gidiyorum. Dümdüz gidiyorum abi. Kafam çok rahat. Böyle zıplayabilirim yani. Şöyle rahat. Tabi aşağı bir düşsek zort diye öleceğiz. O ayrı mesele de. <gasps> Lan creeper'lara bak. Oğlum o creeper'lar ne öyle? Allah Allah. Kardeşim bu nedir ya? Her yeri creeper doldurmuş. Tamam biri gitti. Şimdi paşam sen bir gel. Kaybolma. Ötelere gidiyorsun abi, gitme. Seni bir hızlıca bağlayayım. Bir yat kalkalım. Ondan sonra büyü masamızı tam full art full tamamlayalım abi. Da bir tamamlayayım. Malzemem vardı galiba burada bir yerde. Evet, odunlarımız burada. Şimdi derimiz de varmış burada aslında da. Neyse. Şunları şuraya koyalım şimdilik. Bunu da buraya koyalım. Geri kalan Malzemeleri yuvarlayalım abi. Bu arada kırk yedi tane orada kemiğimiz var. elli dört tane de burada var. Çok rahatla aslında gidip e, bir şey köpek de evcilleştirebiliriz ama şimdilik kalsın. Evet. Kitaplığımızı tamamladık arkadaşlar. Bunun daha üstüne çıkmıyor diye biliyorum. E, yapacak bir şey yok. Şimdi bir yatıp kalkalım. Daha sonrasında ilk büyümüzü yapalım abi. Kılıcımızı denemek istiyorum. Biliyorsunuz ki hasarımız fazla olursa düşmanları da çok daha iyi yeneriz. Zırhımız zaten fena değil. Hani koruyor bizi bir şekilde. Can, yemek memek yiyoruz, koruyoruz ama ne kadar hızlı öldürürsek yaratıkları bence benim fikrimce çok daha iyi olur. Şimdi öncelikle şu kılıcımızı bir tamir edelim abi. Örsümüzde. Tak tak. İki tane yeterli olur. Şimdilik kalsın. Diğerleri e, şu anlık önemli değil. Zırh seti yapacağım ama zırh seti için <gasps> ne? Niye yirmi sekiz? Lan düştü. Eyvah eyvah. Bak bunu bilmiyordum ya. Oo. Şimdi gideceğiz bir daha mı X P kasacağım? Of of. Neyse arkadaşlar artık <laughs> yapacak bir şey yok. Bari diğerlerini de tamir edeyim de sonra bir daha uğraşmayalım ya. Yani bu da biraz bilgisizlik işte arkadaşlar. Ne yapacaksınız? yirmi beş. Hadi bunu da tamir edelim. Daha da etmeyelim. Abi X P'yi götürüyormuş ya. Ben tamirde X P'nin gittiğini bilmiyordum ya. Neyse arkadaşlar sağlık olsun diyelim. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Bu da bizim hatamız olsun. Bize ders olsun. Şuradan bir su alayım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu videoda böyle oldu dostlar. Bir şeyler topladık, bayağı bir lazım olacak bir şeyler ama bugün değil. Atıyorum birkaç gün sonra, birkaç bölüm sonra, üç beş bölüm sonra belki de lazım olacak malzeme topladık. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.